Evet arkadaşlar, şu anda Selim Crespin'le Summon modunu deniyoruz. Selim bize önce aracı biraz düz götürecek, sonra istenen bir noktaya nasıl gidiyor onu gösterecek. Ben de şöyle aracı karşılayayım. Bu altı metre şartından dolayı aracın yanında yapmamız gerekiyor tabii bunları. Evet, tekerleri düzeltti ve harekete başladı. Bu şekilde park yerinden aracı çıkarma imkanı sunuyor Summon bize. Dar bir alana girdiniz, sağınız solunuz sıkışık, kapıyı açamıyorsunuz. Aracın ters tarafındasınız. Bu imkanı sunuyor. Bu güzel bir şey. Bunun dışında bir de aracı tamam geriye alabiliyorsunuz aynı yere.
Geriye atıyorum şimdi.
Bakın arkada insanları görünce araba yavaşlayacak.
Gördünüz zaten.
Bakın bu şekilde.
Şimdi de summon ediyorum.
Tamam. Şimdi de bana gel fonksiyonumu.
Bir şeyler yayalaştırsın.
Ha, ileride bir noktaya yönlendiriyoruz şimdi aracı. Evet, bakın bu şekilde sadece bana gel değil, altı metrelik radyusun içindeki istediğiniz noktaya da aracı götürebiliyorsunuz. Selim şu anda aracın yanında bir noktayı biraz daha genişletirse araba daha da ileriye doğru gidebiliyor.
Şöyle bir şey yapayım mı? Arabanın içine bineyim, arabanın içinde summon yapayım.
Olur. Sağ koltuğa oturuyor. Bakın. Sol koltuk hala boş. Selim aracın içinden summon yapacak. Hadi bakalım. Evet. Özel şoförle yola çıktı Selim. Peki bir soru. Bu araba Tem'de böyle gider mi?
Yok.
<laughs>
Sıkıntı.
Bu da güzel. Bayağı gidiyor yalnız. Evet arkadaşlar, Summon'ın farklı bir kullanımını bulduk.
Döneceğim şimdi.
Tamam, sıkıntı yok. Ben sana döneceğim dedi Selim. <laughs> Bakın geriye doğru da manevrasını yapıyor hem de dönerek. Aracın sol koltuğunda kimse yok. Tesla böyle oyuncaklı bir şey tabii. <laughs> Bu değişik oldu. Evet, gelişmiş otopilot alıp çevrenizdeki insanlara böyle değişik hareketler <laughs> yapabilirsiniz. Bu da farklı bir şey. Bakın şu anda yayayı görecek ve yavaşlayacak. Yayanın üstünden geçmez. Yerde bir engel var. Bakalım onunla ilgili ne yapacak? Etrafından dolaşacak herhalde. Onunla ilgili de problem yok. Bakın engele yaklaşınca yavaşlıyor araba. Bunu fark ettiği zaman.
Tabii altı metrelik radyüs işi birazcık kafa karıştırıcı ama değişik bir deneme oldu.
Hedefime doğru gidiyorum.
Peki bir soru. Bu hızla Edirne'ye kaç günde varırız?
Bu hızla Edirne'ye varamayız. Çok şarjlıyor bu.
<laughs> Bunu ilk defa denedin herhalde.
Vallahi ilk oldu.
<laughs> Evet, demek ki Tesla'da özel şoförümüz olabiliyormuş kısa mesafelerde. Şunun mesafesini artırsalar çok güzel olacak ya.
Evet evet.
İlginç şekilde oraya dönüyor.
Şu an tam arkamı seçtim. Bu alan ya. Kullanmıyorum. On numara beş numara.
Görüyorsunuz dönerek manevrasını yapıyor. Sinyal de veriyor. <laughs> Dönüş sinyalini de verdi.
Gelmiş.
Dönüş sinyalini de veriyor.
Evet evet, ne tarafa gidecek?
Yani sadece dörtlü yakmıyor, sinyal de veriyor.